Vecihi Hürkuş 18 Ocak 1896'da İstanbul'da dünyaya geldi. Küçük yaşta gökyüzüne uçmaya dair bir tutku besledi. Bu tutku onu kısa sürede sıradan bir çocuktan Türkiye'nin gökyüzüne adanmış ilk kahraman pilotuna dönüştürdü. Balkan Harbi ve Birinci Dünya Savaşı'nda görev yaptı. Uçak kazaları ve yaralanmaları onu yıldıramadı. Tam tersine her engel onun kararlılığını pekiştirdi. 1917'de Kafkas cephesinde bir Rus uçağını düşüren Hürkuş, tarihe uçak düşüren ilk Türk tayyareci olarak geçti. Esir düştü. Hazar Denizi'ndeki Nargin Adası'ndan kaçarak Anadolu'ya döndü ve Kurtuluş Savaşı'nda keşif uçuşlarıyla önemli görevler üstlendi. Bu cesareti ve başarısı onu 3 kez Türkiye Büyük Millet Meclisi takdirnamesi alan tek kişi yaptı. Savaşın ardından Vecihi Hürkuş'un gözleri yeniden gökyüzündeydi. Türkiye'nin ilk uçak tasarımı olan Vecihi K-6'yı üretti. Uçağını izinsiz olarak gökyüzüne çıkardı. Cesareti, hayallerinin gücünü kanıtlıyordu. Ardından Türkiye'nin baş teyyarecisi unvanını aldı. Türk Teyyare Cemiyeti'ni kurdu ve halka havacılığı sevdirdi. Yurt içinde bağış gezileri yaptı. Uçaklarını tanıttı. Gençleri havacılığa yönlendirdi. Vecihi Hürkuş yalnızca uçağıyla değil, hayal gücü ve azmiyle de bir öncüydü. İlk sivil havacılık okulunu kurdu. Öğrencilerini yetiştirdi. Türkiye'de havacılık kültürünü ve havacılık sevgisini yaydı. 1954'te Hürkuş Hava Yolları'nı kurdu. Ülkenin dört bir yanına uçuşlar başlattı ve havacılığın temel taşlarını Türkiye'de atmaya devam etti. Ömrünün sonuna kadar gökyüzünü ve Türk havacılığını geliştirmek için durmaksızın çalıştı. Vecihi Hürkuş 16 Temmuz 1969'da aramızdan ayrıldı. Ama bıraktığı miras, gökyüzüne olan aşkı, cesareti ve öncülüğü bugün hala yaşıyor. Her uçak, her eğitim verdiği öğrenci ve her hayali Türkiye'nin gökyüzündeki izlerini taşıyor. Hürkuş bir pilotun ötesinde, Türk havacılığının simgesi, gökyüzünde açılan cesur bir kapıdır.